Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Ben arabalara meyveli yoğurt yaptım.
Meyveli yoğurt yedirdin sen arabalara ama o meyveli yoğurdu senin yemen gerekiyordu. Arabaların yemesi gerekmiyordu aşkım. Neden arabalara yedirdin?
Çünkü ben de arabalara baba polis arabası ben meyveli yoğurt yaptım. Tekeri arabalar meyveli yoğurtu tekerleği yaptım.
Ambulans da meyveli. Ay, hepsini meyveli yoğurt yapmış. Şuna bakın arkadaşlar, bakar mısınız? Hii, arabaların hepsi meyveli yoğurt yemiş. Efe kendi meyveli yoğurdunu arabalarıyla paylaşmış. Aman tanrım, şu arabaların haline bakın. Hepsi meyveli yoğurt olmuş. Ne yapacağız şimdi bunları ya? Yıkayalım mı bunları Vehbi Efe?
Yakacağız anne.
Tamam, hadi bunları su hazırlayalım, yıkayalım.
Araba, anne baksana. Arabalar yıkıyor. A, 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 ulan.
Evet, şimdi arabalarımız kirlendiği için. Evet, arabalarımız kirlendiği için şimdi Vehbi Efe arabaların hepsini yıkıyor, suyun içine koyuyor. Tek tek bak suyun içine koyuyor.
İka boy sevebilir mi?
Evet, hepsi de sığdı. Bak şimdi yıka bakalım içinde hepsini. Hadi tek tek nasıl öyle yıkayacağım bilmiyorum. Ellerini sür üstüne, yıkansın. Hı, sür ellerini üstüne. Yıkayabiliyor musun?
Yo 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 yo.
Tamam, hadi bakalım, ben böyle çekiyorum bunu. Hadi bakalım yıka sen. Arabaların hepsini suyun içine koyduk. Şimdi yıkanıyor arabalar. Bak böyle yıkayacağım. Bak böyle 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 yapacağım. Böyle böyle yap. Heh. Yıka. Yıkandıysa onu çıkar, havlunun üstüne koyalım.
Tamam
Tamam. Bu da yıkanıyor mu?
Hadi yıkandı.
Tamam, yıkandıysa. Tamam, onu da koy böyle buraya havlunun üstüne.
Koydum.
Evet. Ama bu biraz fa- yıkanmamış galiba. Bak buralarında yoğurt var. Ben de sana yardım edeyim şöyle. Ne yapmışsın anneciğim? Bütün arabaları nasıl böyle yaptın sen? Hı. Ben de yıkıyorum. Yardım ediyorum oğluşuma. Şuna bak, her yerlerine yoğurt yedirmiş arabaların. Her yerleri yoğurt olmuş. Tamam. Bu da tamam.
Bu, bu da tamam.
Tamam mı? Yıkandıysa çıkar. Baksana suyun rengi değişti ya.
Araba istiyorum.
Buraya koy. Heh.
Koydum.
Koydun mu? Hadi bakalım polis arabasını da çıkar bakalım oradan yıkandıysa. Yıkanmış mı? Oo, sular dökülüyor içinden. <laughs> Arabanın içinden sular dökülüyor. Vay bak tertemiz olmuş bak. Bakayım ona çıkan yıkanmış mı o da? Aa, evet o da yıkanmış. Hadi koy onu da. Bakalım şimdi de gri arabamızı yıkıyoruz. O da yıkanmış mı?
Ya ya yıkanmış.
Tamam. Başka ne kaldı? Bak yoğur, gördün mü? Yoğurtların hepsi suyun içine çıktı. Bak suyun rengi nasıl değişti.
Değişti.
Evet.
Sen arabanı çıkartabiliriz.
Evet. Şimdi de kırmızı arabamızı yıkıyoruz. O da yıkandı. Şimdi bakıyorum. Ah mavi arabamız varmış bir de. O da yıkanmış mı?
Bu da yıkanmış.
Bakayım mavi araba birazcık yıkanmamış galiba. Şöyle bir daha yapalım. Hı. Turuncu arabamız da yıkanmış. Başka araba kaldı mı? Hmm. Kalmamış. Tamam şimdi suyumuzu şöyle alalım. Gel bakalım arabalarımıza bakalım temizlenmiş mi?
Geçen.
Mavi arabamız burada. Evet temizlenmiş. Hadi bir sıraya diz şöyle arabalarını temizlenmiş görelim bir arabaları.
Ay bu da meyve yoğurdu.
Meyveli yoğurt mu olmuş?
Mama mama benim tekerleği meyve yoğurdu.
Aa, mavi arabanın tekerleği meyveli yoğurt olmuş. Heh. Tamam bunları da böyle dizelim. Bakalım temizlenmiş mi kontrol edelim bir, tamam mı? Heh. Şimdi bu temiz suya bir daha koy bakalım arabaları, bir daha yıkayalım. Koyacak mı arabalarını?
Ay bu da
Önce itfaiye arabamız girdi. Sonra bakalım hangisi geliyor. Aa, turuncu araba geldi. Mavi arabamız, sarı arabamız da girdi suyun içine. Ah beyaz arabamız Hot Wheels. Ah gri arabamız. Kırmızı arabamız. Ah kamyonumuz, mater kamyonumuz. Ah yeşil arabamız. Ve son olarak da polis arabası. Çocuklar bakın Efe hepsini tekrar yıkıyor. Tertemiz yapıyor arabalarını.
Oo, polis arabası. Evet, yıkandı. Şimdi mavi arabamız da yıkanmış. Onu da koyuyoruz. Aa, ay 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 ay. Hot Wheels, beyaz Hot Wheels'ımız. Efe hepsini yıkıyor. Oo, ne güzel oluyor. Tertemiz oluyor arabalarımız.
Ay ben ben itfaiye arabasını çıkardım.
Evet, itfaiye arabasını çıkarmış. Aa, meta-, mater kamyonumuz, yeşil arabamız. Hepsini yıkadık. Hepsini yıkadık biz. Şöyle ben de buraya koyayım bunları. Hepsini yıkadı Vehbi Efe. Tertemiz yaptı. Getir şimdi böyle sıraya koyalım bir. Getir arabalarını. Mater kamyonu da şöyle koyalım. Getir arabalarını böyle sıraya koyalım. Tamam mı?
Size
Evet, sıraya koyalım. Hadi koy bakalım sıraya.
koydum sıraya.
Evet. Tamam. Heh. Bakalım. Gri arabamız da geldi. Oo, çok güzel oldu. Şuna bakın çocuklar. Bakın itfaiye arabamız, gri arabamız, mater kamyonumuz. Sonra Hot Wheels arabamız, mavi, sarı, yeşil, kırmızı, turuncu ve polis arabası. Hepsi yıkandı. Tertemiz oldu hepsi.